Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Değerli Kara Kartal sevdalıları, nihayet Devler Ligi başlıyor. Dün akşam Haliç Kongre Merkezi'nde çekilen kura sonucu Beşiktaş'ın rakipleri belli oldu. Şampiyonlar Ligi için güçlü bir kadro oluşturan ve buna katkı yapmaya çalışan Kartal, Borussia Dortmund, Sporting Lisbon, Ajax ile ilk iki mücadelesi yapacak, bu takımlarla başa baş mücadele edebilecek kadroya sahip. Batshuayi transferiyle taraftarın yüzünü güldüren siyah beyazlılar, transfere tüm hızıyla devam ediyor. Bu kez yerli takviyesi yaptı. Schalke'de forma giyen 20 yaşındaki orta saha oyuncusu Can Bozdoğan ile anlaşma sağladı. Schalke ile küme düşen Can, Beşiktaş ile Şampiyonlar Ligi'nde boy gösterme fırsatından etkilendi. 20 yaşındaki futbolcu satın alma opsiyonuyla kiralandı. Kartal'ın Schalke'den kiraladığı Can Bozdoğan İstanbul'a geldi. 20 yaşındaki orta saha oyuncusu sağlık kontrolünün ardından resmi imzayı atacak. Beşiktaş'ta transfer devam edecek. Beşiktaş As Başkanı Emre Kocadağ'dan transfer müjdesi. Kura çekimi sonrası yaptığı açıklamada, Şampiyonlar Ligi'nde iyi bir takım olmak transferde oyuncular tarafından tercih edilmenizi sağlıyor. 1-2 takviye yapma ihtimalimiz var, istediğimize yakın bir kadro oluşturduğumuzu düşünüyorum. Transfer konusunda çalışmalarımıza devam ediyoruz ifadelerini kullandı. Kura çekiminin ardından Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi de, basın mensuplarına açıklamalarda bulundu. Gruptan çıkmak için mücadele edeceklerini vurgulayan Çebi, bir kura çekiyorsunuz ve kimlerin çıkacağını merak ediyorsunuz. Kulüplerin hepsi çok kıymetli. Avrupa'nın güçleri belli ve önemli kulüpleri var, mücadele edeceğiz. İyi olanları ya da biraz daha iyi olanları ile eşleşiyorsunuz. Sonuçta bir yola çıktık. Bizim için mühim olan şu, bu bizim için milli bir dava. Ülkemizin puanlara ihtiyacı var, mücadelemize öncelikle bu açıdan bakacağız. Beşiktaş'ın başarılı olmasının, ülke puanına vereceği katkının önümüzdeki senelere faydalı olmasını diliyorum. Fenerbahçe ve Galatasaray rakiplerini eledi. Ülkemiz adına çok sevindik. Bu yolculuğa diğer takımlarımızla birlikte devam etmek istiyoruz. Bundan sonra da rakip kulüplerimizin başkanlarını Şampiyonlar Ligi maçlarına davet ediyorum. İnşallah beraber seyreder, bu yolda beraber yürürüz. Buradaki rekabet ayrı, dışarıda hep birlikte çalışmak zorundayız, diye konuştu. Başkan Çebi, Şampiyonlar Ligi'nde grup aşamasına kalan diğer takımların yöneticilerine forma vermesinin hatırlatılması üzerine ise, herhalde çok sevinmişlerdir çünkü Beşiktaş formasını almak herkese nasip olmaz, ifadelerini kullandı. Beşiktaş'ın rakipleri ne durumda? Borussia Dortmund. Geçtiğimiz sezon Almanya Bundesliga'yı Bayern Münih ve Leipzig'in ardında 3. sırada tamamlayan Borussia Dortmund, Şampiyonlar Ligi'ne doğrudan katılma hakkı kazandı. Maçlarını 85.000 kapasiteli Signal Iduna Park'ta oynayan Dortmund'da en etkili isimler olarak Erling Haaland ve Marco Reus ön plana çıkıyor.
Bu sezon Jadon Sancho ile yollarını ayıran Dortmund ekibini Donyell Malen'i ise kadrosuna kattı. Borussia Dortmund'un güncel piyasa değeri ise 557 milyon euro. Alman ekibi daha önce bir kez Şampiyonlar Ligi'ni kazandı. Sporting Lisbon. Geçtiğimiz sezon Portekiz Ligi'ni şampiyon olarak tamamlayan Sporting Lisbon, Şampiyonlar Ligi'ne birinci torbadan katıldı. Maçlarını 50 bin kişilik Estadio José Alvalade stadında oynayan Yeşil Beyazlılar'da en etkili isimler olarak Nuno Mendes ve Pedro Gonçalves ön plana çıkıyor. Portekiz ekibinin güncel piyasa değeri ise 223 milyon euro. Ajax. Avrupa futbolunun en önemli kulüpleri arasında yer alan Hollanda ekibi Ajax'ın teknik direktörlüğünü 51 yaşındaki Erik ten Hag yürütüyor. Tarihinde çok büyük başarıları bulunan Ajax, 4 Şampiyonlar Ligi, 2 FIFA Dünya Kulüpler Kupası, 3 UEFA Süper Kupa, 1 UEFA Kupası ve 1 Kupa Galipleri Kupası olmak üzere 11 Uluslararası Kupayı müzesine götürdü. Ajax, Avrupa'daki son şampiyonluğunu 20 yıl önce 1995'te Şampiyonlar Ligi'ni kazanarak elde etti. Beşiktaş, Şampiyonlar Ligi'nde ülkemizi temsil eden tek takım olarak kasasına en az 35 milyon euro koyacak. Siyah beyazlılar, 15 milyon euro ayak bastı parasının yanında yaklaşık 20 milyon euro da yayın reklam geliri elde edecek. Öte yandan Kartal, gruplarda alınacağı her galibiyet için kasasına 2,7 milyon, her beraberlik için de 900 bin euro koyacak.